Kahramanmaraş depremi sonrası kurtarma ve yardım konusunda yaşanan organizasyon bozukluğu çok tartışılmıştı. Deprem sonrası on binlerce insan göçük altında kurtarılmayı beklemiş, iktidarın yardım, organizasyon gibi konularda yetersiz oluşu, depremzedeleri şaşkınlığa ve öfkeye sevk etmişti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun "Eskiden nerede bu devlet?" diye sorardı milletimiz. Ben deprem, sel olmaz demiyorum. Fakat nerede bu devlet? Diye sordurmamaya söz veriyorum, sözleri de çok konuşulmuştu. Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, Süleyman Soylu'nun bu sözlerine göndermede bulunarak sert sözlerle yüklendi. Enginyurt paylaşımında Soylu'ya seslenerek, "Vicdanın rahat mı? Uyku uyuyabiliyor musun? Diye soracaktım, vazgeçtim. Sen ne sözleri yemiş, yutmuş, unutmuşsun" ifadelerini kullandı. Daha sonra depremzedelerden istenen hasar raporuna eleştiren Enginyurt, depremzedelere on bin lira yardım dediler, ondan da hasar raporu istiyorlar. Beyler, hasarlı binaya değil, hayatı hasar görenlere yardım etmelisiniz. İşiniz gücünüz yalan dolan. Milyar dolarları amuduyla götürün. Millete on bin lirayı çok görün. Hasar raporu ne demek? Ayıp be, dedi. Cemal Enginyurt ayrıca bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde Ecevit bölgeye gidemedi, devlet bir hafta bölgeden haber alamadı, diyen iktidara yakın gazeteci Hulki Cevizoğlu'nu da hedef alarak, Hulki Cevizoğlu isimli, yalancı, iftiracı çukurtip, bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde Ecevit bölgeye gidemedi, devlet bir hafta bölgeden haber alamadı, buyurmuş. Yazıklar olsun. Türk Silahlı Kuvvetleri üç saatte bölgedeydi. Biz ilk gün oradaydık. Ecevit vekillerle ilk gün oradaydı. Yalancı Hulusi. İftiranda boğulasın, ifadeleri kullandı.